Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 3. bölümüyle karşılarınızdayım. Yanımda Gitarist TV ve Yoy Muhammed var. Ben de bugün El Primo olarak karşınıza çıkıyorum. Ve 3. bölümün hakkını vereceğim diyorum. El Primo çünkü hayvan gibi güçlü bir karakter. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
O zaman hazıra bastım abi. Sizler de hazırsanız ısına ısına gidelim. 5 tane ateşimiz var. Bugün amacımız 10 defa böyle üst üste yenilmeden devam etmek.
10 mu?
Ne oldu abi?
O 10 maç kazanmak mı yani?
Evet, 10 maç ama aralıksız istiyorum. Tamam mı abi?
Yani o ateş 15 yanacak orada değil mi? 15 yazacak.
Oradaki ateş 15 yanınca diyeceğim ki tamam arkadaşlar dinlenebilirsiniz. İzin veriyorum diyeceğim.
Tamam, eğer yazdıramazsak neyiz abi? Ona göre oynayalım.
Yazdıramazsanız hepiniz bundan sonra. <laughs> Hepiniz
Damacana. Hepiniz damacanasınız.
Eyvah eyvah.
damacanasınız. Olur abi. Aklıma bir şey geldi de sonra söylerim ben size.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam o zaman arkadaşlar şöyle basit şeylerle başlayalım o zaman.
Evet.
Savaş topuyla başlayalım, tamam mı? Hazır mısınız?
Savaş topuyla başlayalım. Sonra bir elmas kapmacaya götür abi sen bizi. Yaparsın işte bir şeyler, tamam mı? Hadi o zaman basalım ready'ye.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hiç zor bir şey yok. Her bölüm söylüyorum zaten. 2 saniye bile sürmüyor. Like butonuna basıyorsun.
Like atın.
Like atmış oluyorsun. Evet. İlk kapışma başlıyor. Ben El Primo'yum bugün boyunca. Tabii ki bu karakterin hakkını vermek istiyorum.
Abi ben kazanacağım.
Efendim Ahmet?
Birinci olacağım.
Oo.
Olursun başkanım.
Şimdi El Primo'nun tek sıkıntısı uzaktan saldıran karakterlere karşı birazcık güçsüz oluşu. Yani güçsüz demeyeyim de kırılgan.
Oo, öldüm ben.
Ahmetciğim onu uzaklara sıkabiliyorsun. Güzel.
Aynen, gol yemeyelim brom.
Amacımız rakip kaleye 2 tane gol atmak. Evet. Oo, adam güzel yerde ulti kullandı. Helal.
Aman aman aman.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Evet.
Öldüm.
Ben de öldüm ama top çok uzakta. Rakip alana kadar biz yine çıkarız abi. Güzel oldu.
Gol yemeyiz değil mi?
Yok yemeyiz. En kötü abi 2 dakika dolana kadar. Aman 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 aman.
Dikkat. Dikkat.
Aman aman. Ha tamam.
Uzaklaştırın.
Allah, adamın üstünden zıpladım.
Abi görüyor musun seni?
Dalın lan adama, dalın, gol yemeyin. At topu bana, at topu, at topu.
Attın mı?
Heh.
Attım abi.
Adamlara dalın abi siz. Adamlara dalın abi.
Biraz bekliyorum canım dolsun diye.
Hadi. Oo, çok iyi yerden çıktım ve gol. İşte bu
Of
Helal be.
kadar.
Oğuzhan, mükemmelsin bro.
Çok iyi yerde. Handaş gücü.
Lan ne defans. Ne defans yaptık ha, fark ettiniz mi?
Evet, çok iyiydik. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ne olur kale boş olsun. Abi çaktım ben golü.
Oo.
Helal.
Handaş gücü. Boşuna söylemiyoruz ya bunları. Evet handaşlar. Herhalde oyunda en kırılgan an burasıydı. Onu gösteriyor zaten. Ve bugünün yıldız oyuncusu olarak başladım. Güzel. Hadi gelelim ikinci tura. Abi 15 yapmamız az kaldı.
El Profesör geldi.
Yine savaş topumu değiştiriyor musun abi?
Bir savaş topu daha atalım bence.
Tamam abi. Bu arada kupa olarak da 350 kupaya ulaştık arkadaşlar. Arada dayanamıyorum. Tek başıma da giriyorum. Güzel oluyor ya. Böyle bir heyecanlı oluyor. Biliyorsunuz 0 kupadan başlamıştık. Şimdi 300'lere kadar geldik. Bugün herhalde 400'ü geçeriz diye düşünüyorum. Rakipler yine iki tane yakından saldıran, bir tane uzaktan saldıran. Güzel.
Ben bu sefer Frank'im abi. Frankenstein.
Güzel abi. Rakipte de var. Harika. Abi Bu AFK kalmış olabilir mi?
Aldın topu. Aldın.
Ben buna golümü atarım abi.
At abi.
Ben kaçırmam abi.
Oh.
Ben golümü atarım. Affetmem ben. Ne öyle affedeceğim?
Yemin ederim.
Saldır abi saldır.
Türkiye milli takımı gibi attım bro.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkürler başkanım. Lan gol yiyeceğiz.
Ben ne yapsam bu Frankie'ye ne yapsam? Bak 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 topu bana atıyor bilerek şey yapmayayım diye, anladın mı?
Çok güçlü haberin olsun bak. Hayır.
Toplayken o adam çok kötü yaptı.
Öldüm oğlum.
Hayır be.
Ha? Attın mı?
Yok atamadım da top adamlarda kalacak. Abi haberin olsun. Ahmet aferin lan, çok iyiydi.
Ve
Aferin lan Ahmet.
İşte
Ahmet yapıyor
Helal olsun
bu.
Ahmet.
kardeşim sana. Ahmet'ten muhteşem bir şov gördük arkadaşlar.
İşte bu. Bak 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 abi izle.
Evet. Gerçekten maçın en kırılgan anı burasıydı ve Ahmet'ten harika bir şov gördük ve maçın adamı yine benim.
<laughs>
<laughs> Olsun, o kadar olur.
Allah Allah.
Ama ben
Savaş topunu değiştiriyorum bu arada.
değiştir abi. Savaş topunu değiştir, artık burada kral olduk. Evet, şuradan yeni ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Aa, kulüp kurma açıldı. Bu arada Barley geldi bana. Güzel, yeni karakterlerden bir tane daha açıldı. Evet, yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Bu oyunu mu alsak? Yok ya, ben bu ablayı alacağım alabiliyorsam. Evet, aldık abi. Evet, o zaman hazırı verdim. Yeni turumuz başlıyor arkadaşlar. Arkanıza oturun, böyle rahat rahat izleyin. Bu arada yaptığımız hatalar varsa, oyun hakkında bilmediğimiz şeyler varsa bize lütfen yazmayı unutmayın. Çünkü bu oyunun kralı olmak istiyoruz. Efsanesi olmak istiyoruz. Sizden bilgi almamız önemli. Evet. Bekliyorum. İki tane daha oyuncu bulunursa başlayacağız.
Elmas kapmaca. Elmas kapmaca bu arada başlayacak, haberiniz olsun.
Tamam abi, elmas kapmacada. Şu an ben iki tane günün en iyi oyuncusunu aldım. Devam etmek istiyorum. 10 tane round atacağız madem. 10'da 10 yapalım. Evet, buldu arkadaşlar en sonunda. Evet, şöyle arkamıza yaslanalım ve bunun tabii ki tadını çıkartalım. Madem bu kadar rakip bizi bekletti, ben bunları ağlatırım abi.
O iki tane şey var, dikkat edin.
İki tane El Primo'muz var.
Primo.
Bir tane Nita'mız var rakiplerde. Biz de çok böyle güzel bir kadro oluşturduk. İki tane tankistanımız var. Nerede bunlar? Bir pusu mu kurmuşlar? Oo, El Primo'lara dikkat. Nita'lar çok kırılgan arkadaşlar. Güzel. Ahmet sen toplasana kardeşim. Uzaktan vurursun.
Abi ben uzaktan vuracağım.
Güzel. Al Ahmet'im onu da. Al Ahmet'im onu da, affetme. Evet, Nita'ya biraz dikkat edelim. Oo, El Primo kafama atladı. Aman. Tamam, bekliyorum abi. Çok güzel. Ahmet uzaktan adamların içine içine at. O can yakıyor baya. Evet, El Primo olarak güzel bir hareket gelmek istiyorum arkadaşlar.
Oo çok iyiymiş. Bize baskı kuruyorlar.
Kimse size bir şey kuramaz abi. Ahmet'im aferin lan sana.
Abi gördün mü nasıl attı ya?
Ahmet'in şu halkaları içinde kaldıkça canları gidiyor arkadaşlar. Onun da bilgisini geçin, bilmeyenler vardır belki.
Ben Nita'ya dalacağım arkadan tırtıklamasın kimseyi diye. Al sana El Primo, bir şaka yapayım. Şaka şaka şaka. Vur abi, vur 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 Ahmet. Aferin lan, beni koru oğlum işte böyle ya.
Koş koş koş.
Al onları da Ahmet. Adamları atarak. Ha. Bir tane daha al. Aşağıdakini de al Ahmet.
Ayı çıkardı, ayı çıkardı bana.
Tamam, sıkıntı yok ayıda.
Bana ayıyla geliyor.
Arkadaşlar hepimize çok dağıldı be. O Ahmet çok kırılgan. Hayır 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 hayır. Huu.
Azıcık geldim.
Arkadaşlar.
Elmaslarım düştü.
Ben bu adama bırakmam bunu. Ben buna bırakmam. Dal abi. Süpersin. Ama şu an alamam çünkü can kaybı yaşıyorum. Şu an Kaan abimin biraz toparlaması lazım. Ben bilerek şurada arkalayacağım.
Ölüyorum.
Nita'dan alamadım. Arkadaşlar geri sayım başlamadı biliyorsunuz değil mi?
Çünkü eksik hala.
Eksik evet. Ben şu sonuncuyu alayım. Oğlum adamlar ne ulti attı be kafama. Gidin lan buradan. Evet, birini ağlattık. Al abi bitirelim. Güzel.
Aldım.
Gel abi.
Abi şimdi izle.
Gelin abi. Gelin abi.
Defans, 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 defans.
Çok güzel abi. Adamın dibisiniz abi. Rakipte de az yok ya, fark ettiniz değil mi? Ben şunların da kafasına atlayayım.
Güzel.
Öldürün bitirelim.
Araya aldık, araya aldık. Ha, okey.
Bence güzel oynadık abi. Elimize kolumuza sağlık.
Oh.
Evet, maçın kırılma anı yine gözüküyor gördüğünüz gibi. Bence çok iyi oynadık. Maçın oyuncusu Ahmet oluyor. Çok yakın puanlarımız ama Ahmet'in eline koluna sağlık.
Abi yani.
Şimdi geldik.
Teşekkür ederim.
Evet, 15'e az kaldı arkadaşlar. Gitgide kalbim böyle hızlı atmaya başladı. Bu arada El Primo ile de fena oynamıyorum.
Elmas kapmaca. Hadi bakalım.
Yeni tur başlıyor Elmas Kapmaca'da. Ulan be. Ya yine mi oyuncu bulma sıkıntısı? Gözünü seveyim. Böyle olmasa keşke. Heh. Evet arkadaşlar. Bulduk. Hazır mısınız?
Hazırız.
9. kapışma için arkadaşlar. 9. winimiz için. 15'te bitiriyoruz dedim biliyorsunuz. O aleve 15 görmek istiyorum.
Hadi bakayım.
Yine mi iki tane El Primo, gözünü seveyim.
Hep böyle. Kaçıyor.
Ben şunu alayım da.
Orta yere geçiriyorlar.
Bak o Ahmet, bak Ahmet Kırılgan diye Ahmet'i şey yapmaya çalışıyorlar.
Ortayı bırakıyorsunuz.
Ben anlamadım ki.
Tamam, ben bunu geberttim abi. Ben şunu bir döveyim.
Ay yandı. Aldım.
Süpersiniz. Oğlum hepsini ben topladım bak, biraz kötü olacak bu olay.
Az geri dur. Az geri dur.
Geri durdum, geri durdum.
Sana yürüyor bak.
Aa sen kimsin abi?
Ha, onu sıkıştırın.
Ahmet bana yürüyor lan, yardım et.
Sıkıştır.
Oh, bunu da tırtıkladık. Lan nereye gidiyorsun lan sen? Sen nereye gidiyorsun lan? Böcük gel lan buraya.
Oğlum hepsini... Heh. Gerçi Kaan'ın şu an bir tane alması için hiçbir şey ifade etmedi ama.
Olsun olsun.
Tamam, dikkatliyiz. Bir tane daha.
Öleceksin.
Oo,
Öleceksin.
Ultimi attım kaçtım abi.
İyi yaptın.
Hadi geri dönelim. Bitirdik ya burayı. Ben şurada dururum.
Ben ölüyorum.
Sakın ölme. Sen de kazanabiliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Çıkıyorum o yüzden.
<laughs> Lan adam oyunu çevirecek. Ha.
Ah!
Helal be.
Allah şükür. <laughs> Evet.
Zor son anda.
Arkadaşlar yine oyunun en gaz kısmını gösteriyor. Tamam, devam diyelim burayı da ve yıldız oyuncu benmişim. Olsun, güzel. Abicim haydi bakalım tekrardan bir dediğimizi alalım. Güzel. 9'u da aldık. Ahmet karakter değiştirdi. Vay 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 Ahmet ne oluyor?
Abi bakacağız. Bakacağız göreceğiz.
Hadi bakalım görelim Ahmet. Kaan abi bir ready alalım senden de.
Tabii.
Kaan abi modu mu değiştirdin? Ne yaptın yoksa?
Sıcak bölgeyi açtım kardeşim. Sıcacık bölge.
Ahmetciğim bir ready vereceğim mi be?
Abi bir şeyler açıyor şu an anlamadım ben.
Ahmet ne yapıyor ben de bilmiyorum arkadaşlar şu an.
Bir şeyler açıyor.
Bir şeyler açıyormuş.
Bir kulübe aldı abi.
Hadi bakalım Ahmet. Hadi hazırlanın. Abi o farklı bir rakip var, dikkat edin. Bunlara bir şey yapalım mı ya?
Ne?
Buradaki alanları ele geçirmeye çalışıyoruz abi.
Evet. Ne kadar çok durursak o kadar iyi. Yalnız onların durduğu yeri de ele geçirmemiz gerekiyor. Haberiniz olsun.
Aynen öyle arkadaşlar. Çok güzel birini aldık. Bence bir rushlasak mı şöyle ya? Bu kaçar çünkü burada duramaz.
Hadi rush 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 rush. Baskı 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 baskı.
Çok güzel. Tamam şurayı biraz al. Aa, uzak dur, uzak dur. Sen de yiyecektin.
Hayır.
Uzak dur, uzak. Allah.
Hayır.
Ahmet tek kaldı arkadaşlar. Şu anda evet.
Ben de lan.
Şunun kafasına bir zıplayayım ben. Sen nereye alıyorsun? Sen kimsin? Neyi alıyorsun?
Güzel.
Canlar yoktu.
Şurayı da bir alayım. El Primo'yum lan. Oha adam çok kötü vurdu lan.
Elbisleri bu.
Adam çok kötü dövdü. Ya of.
Ah ölmesen iyiydi.
Bu nasıl bir karakter oğlum? Çok gıcık lan.
Sen istediğin gibi.
Arkadaşlar bu karakteri hiç sevmedim ben.
Aa ben baskın yedim. Baskın yedim.
Abi ne yaptın lan adama?
Oh. Baskın yedim, öldüm ama.
<laughs>
Tam sıkıntı yok. Çok güzel.
Bro şu an aslında kafa kafaya, sakın skora aldanma.
Yok yok, skora mukora aldırmıyorum şu anda.
Ölmemeye çalış sen. Lan yanından adam geçti.
Oo. Adam dedim hani vurmaz falan diye düşünerek biraz rahat hareket ettim, hata yaptım. Ben şöyle bir şey yapacağım abi. Diğer tarafı artık ele geçirmeye çalışacağım. Çünkü zaten orayı ele geçirdik.
Ben de oraya geliyorum abicim.
Yalnız rakip bizden hızlı ele geçirebilir. Çabuk olun. Çabuk gelin.
Geliyorum. Geldim. Geldim reis.
Ahmet biraz hızlı Ahmet. Ahmet çabuk Ahmet.
Destek istiyorum. Tek başıma savaşıyor gibiyim.
Evet Gito haklı. Git Ahmet, şu adam fena oynuyor. Onu bir şey yapalım. Ha, alana sokmayalım ya adam en kötü.
Aldım.
Oh be, şu adamı geberttim, rahatladım.
Gene dikkat arkadan olsan.
Tamam abi. Abi alana gir, alana gir, alana gir, alana gir, alana gir. Çabuk.
Girdim, desteğe ihtiyacım var hala.
Ben arkada şeyi temizliyorum şu an.
Çok fena hasar yiyorum.
Tamam, ben şu an yardıma geldim sana. Tamam, bitirdik biz bu işi.
Süper. 3, %2, %2.
Bitti. Oh be.
Oh işte bu.
Yalnız terlemedik değil ya. Vallahi adamlar fena. Evet, oyunu kırılma anını gösteriyor. Ahmet'in kapıştığı bir yer. Ahmet yıka yıka adamları oyunun dengesini bozmuş. Aa, en iyi oyuncuyu rakibe verdi.
Yeter.
Bence gerçekten adam da iyi oynadı. Bizi oynatmadı belli kısımda.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık. Bu arada 10. ateşimizi elde ettik. Arkadaşlar geriye kaldı 5 tane. Sadece 5 tane. Hadi bakalım.
Yine sıcak bölge, haberiniz olsun.
İnşallah aynı rakip değildir. Adam fena oynuyordu.
Dur bakalım.
Evet, aynı karakterler değil.
Aynı rakip mi?
Tamam, aynı karakterler değil. Güzel. Şimdi arkadaşlar gücümüzü gösterme zamanı. Daha deminki rakiplere de güzel gösterdik ama kıl payı bir kazanma oldu. Evet, rakip.
Olsan siz şey yapın, destek verin.
Evet, bu arada bilmediğimiz karakterler olunca biraz zorlanıyoruz doğal olarak. Tamam, birini hakladık.
Arkadan geliyor Oğuz. Bak arkadan dolaşıyor.
Tamam, kimse yok. Ben burada dururum. Ben bunu toplarım abi.
Aa Oğuzhan, El Primo girdi bana.
Kaan, alırsın sen onu.
Alamam alamam. Bu benden biraz güçlü.
Ahmet, Kaan'a yardım et Ahmet.
Arkada El Primo'nun canı çok az.
Abi,
Süper.
abi bırak.
Ahmet şu an uzaktakini alıyorum. El Primo'yu senin alman lazım. Vur vur vur.
Geldim yardıma.
Heh.
Tamam.
Evet abi, şu an rakip biraz dellendi.
Baskıyı kurun, baskıyı kurun.
Helal lan Ahmet.
Abi sen
Helal lan Ahmet. Devam et lan. Ateş et, ateş et. Uzaktan ateş. Heh. Çok güzel tutturuyorsun. Abi bitirmek üzereyiz. Kaan abi orası bitti. Buraya gel. Kaan abi oranın bir önemi yok artık. Gel buraya. Bitirdik.
Oh.
Of.
Helal be.
Vallahi iyi oynuyoruz ha. Evet.
Çok baskın oynuyoruz abi.
Oo, MVP bana vermiş.
Adamlar şey yapamıyor.
Olur abi. Severim böyle şeyleri. Oğlum El Primo'nun hakkını verdim valla.
Helal olsun.
Hadi ready diyelim. Ready'lerimizi alalım.
Hazırım.
Evet. Rakipler takır takır bulunmaya başladı.
Oh, çok hızlı.
Herkes bekliyor. Ölmeyi bekliyor herkes. Nasıl gaza getiriyorum sizi, iyi mi abi? <laughs> Evet tamam, hadi bakalım.
<laughs> Çok fena gaza geldim.
Oo.
Ahmet'in karakteri ne yapıyor olsan?
Abi Ahmet'in karakteri uzaktan şişe fırlatıyor yanan.
Evet abi.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ha, güzel.
Rakip fena güçlü, dikkat edin. İki tane tankı var ama of, fena vuruyor bu abla.
Tamam. Soldan soldan geldi.
Bu abla çok fena vuruyor. Burada iş bozulabilir, haberiniz olsun.
Soldan soldan geldiler.
Evet.
Ölme ölme, ölmemen lazım. Şu an ölmemen lazım. Çık.
Şu an Barley'nin yani Ahmet'in biraz oyuna el atması lazım burada. Uzaktan vuruşlarıyla, ultileriyle rakibe oyunu dar etmesi
Abi benim
Baskın yiyoruz.
lazım.
Baskın yiyoruz.
Çünkü rakip bizi oynattırmayacak diğer türlü. Ben şurada beklerim abi. Tam zamanda ultiyi kafasına sokarım bunu.
abi Şimdi
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu, oynatmamak bu. Topla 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 topla. Sen kimsin benimle kafa kafaya giriyorsun ya? Lan bu abla da bayağı güçlüymüş. Oğlum ne biçim can çal...
Ha, bir tarafı tamamladık.
Oha, hayvan gibi can çaldı. Evet Ahmet adamları koşu yoluna atman lazım bro.
Diğer taraf kaldı.
abi olmuyor, olmuyor.
Ahmet bu adamlar ağlatır beni, yardım et lan.
Bir şey yapamıyorum.
Olsan aynı anda girmeliyiz. Ölmeme. Uf.
Abi adamlar geçiyor. Abi adamlar geçiyor Kaan abi.
Ya geçecek geçecek. Birlikte birlikte. Gel gel gel. Gel herkes gelsin.
Geçiyorlar oğlum, geçiyorlar, oraya sıkın lan, bir şey yapın.
Önemli değil, önemli değil. Herkes birlikte. Ancak birlikte.
Yok abi bilmiyorum.
Takım oyunu abi. Başka türlü olmaz.
Ahmet orada topladın topladın toplayamadın, adamlar bizi ağlatır.
Ay, gidiyor maç gidiyor.
Heh, aferin lan Ahmet. Yalnız adamlar full kaleye saldıracak şimdi abi.
Abi bu kadar.
Direkt kaleye gelecek.
Tamam.
Bak direkt kaleye dalacaklar. İzin vermeyelim, izin vermeyelim.
Tamam. Olsan ya vursana. <laughs> Vursana sen.
Abi yapacağım bir şey yok, bu kadar oluyor. Bak bak çalı içinden geliyor. Çalı içinden geliyor. Şurayı sık Ahmet.
Abi,
Ya Ahmet bitti oyun, gözünü seveyim.
Sokma içeri, sokma.
Yok abi o tamamlar artık.
abi
Ah be.
Çok belli taktikler yaptılar. Durduramadık adamları ya. Her neyse. Evet.
Güzel oynadılar abi. Tebrik edelim.
Evet arkadaşlar, amacımıza maalesef ki ulaşamadık. Ama diyorum ki 4 tur daha atalım abi. Haliniz varsa. Ne diyorsunuz?
Ben tamam abi. Ben hazırım. Sıkıntı yok.
Tamam abi. Kulüpler açılmış bu arada, onları gösteriyor.
Ama sıcak bölgede biraz iyi değiliz ya. Niyeyse.
Yapamadık abi bunu. Bunu yapamadık vallahi. Tamam hadi hep birlikte bir ready yapalım. Sıcak bölgede iyi değiliz çünkü seçtiğimiz karakterler daha uzaktan daha seri sıkabilen karakterler seçmeliydik. Seçemedik onları abi. Onların biraz etkisi var.
Evet.
Evet bakalım arkadaşlar neler olacak bu turumuzda. Yine rakip bulma konusunda birazcık zorlandığımız kısımlardayız. Oh en sonunda. Abi bu defa kazanalım. Rakiplerin hepsi uzaktan sıkan tipler.
Hadi bakalım.
Zorlayacak isimler var. Haberiniz olsun. Burada Ahmet öttürecektir bence.
abi,
Bak bak Ahmet'in sıkışa bakar mısın? Ahmet'in range'e bakar mısın abi? Ahmet birazdan ultisini bir kullanacaktır abi. Ağlatacaktır adamları. Ben burada doldurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet.
Çok fena baskı kurdum adamlara.
Bizimkiler diğer tarafı ele geçirdi. Çok iyi Ahmetciğim, helal olsun. Devam edin abi. Sakin sakin. Hiç sıkıntı yok.
Ahmet ölme.
İyisiniz.
Canı çok az.
abi saldırıyor.
Evet. %50'yi geçtik arkadaşlar. Ben o kadar uzun kalmışım ki oyun AFK mısın diye uyarı verdi lan.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi söylüyorum, hani oynattırmamışım karakteri. Evet. Benimki doldu.
Tamam, diğer taraf. Diğer taraf.
Hadi ben gittim beyler.
Eyvallah.
Diğer tarafta dursak yeter. Kazanırız.
Aynen. Diğer tarafta dursanız yeter ama işte durmamız lazım önce.
Niye duramadınız abi?
Ben gidiyorum şimdi diğer tarafa. Ya bu ne gaza gelmiş bu böyle ya.
Şunun makinesini kırayım.
El Primo çözerse El Primo çözer. Abi kaybediyoruz.
Kaan abi.
Yakalamaya başladılar.
Yardım lazım.
Ben şimdi adama dalacağım ama bir anlamı yok yani. Heh. Abi orada durma artık.
Destek.
Oranın bir anlamı yok. Diğer tarafa rushla.
Hayır gelsene. Gelmeni bekliyorum.
O adamlar şeyi tutmaya çalışıyor diğer tarafı. Biz öndeyiz şu anda.
Kardo biliyorum biliyorum biliyorum. Üçümüz birden gireceğiz. O yüzden bekledim. Gel. Olay bu işte.
Üçümüzü...
Üçümüz içeride kalın.
Şimdi adam üçümüzü alırsa ama görürsün bak.
Hayır almayacak. Aldırmayın abi. Allah'ım ya.
Bak dedim ben sana işte. Dedim beni dinlemediniz. Yok Ahmet oyun gitti gene. La abi gözünüzü seveyim.
Koş koş.
Niye böyle küçük hatalar yapıyorsunuz? Çıldırttınız beni.
Abi sen bizi yönetmen lazım Oğuz. İyi yönetmesin bizi.
Ya ben seni yönetmem lazım anladım da dinlemiyorsun ki beni. Git diyorum oraya, gitmiyorsun ki.
Tamam. Full dinleyeceğim seni. Hadi bak.
Allah Allah.
Seni dinleyeceğim ya. Sadece seni dinleyeceğim.
Tamam bir readyleyin abi, readyleyin abi. İki defa üst üste nasıl kaybettirdiniz oğlum bize?
Ha.
Şimdi ilk olarak bizim bölgeyi alarak başlayacağız. Ahmet sen rakibi tırtıklayıp dur tamam mı uzaktan?
Tamamdır.
Zor bir şey yok. Rakibin sen rahatsız edeceksin abi sürekli. Ultin dolunca da sık. Rakipler azalırsa biz Kaan'la yardıma geleceğiz, direkt alacağız. Kaan abi tam şu uca doğru gel abi. Tam şu uçta ol.
Tamam.
Çünkü Ahmet sık sık sık. Rahatsız et, rahatsız et Ahmet. Sürekli rahatsız et. Heh. Tuttur rakibi abi. Heh. Abi Ahmet'i yalnız bırakmayalım. Tamam.
Tabii. Ahmet ölme.
Ahmet ultini tuttur. Bir tane daha tuttur. Tamam geldim ben yardıma şimdi.
Ha?
Tamam.
Tamam Oğuz sen oraya at şimdi artık. Alalım şunu. Ha.
Tamam abi. Ha, sen orada kal. Diğerleri geri geliyorum. Canım az. Geri geliyorum. Canım az. Ahmet zorla zorla.
Tamam.
İzin verme ona oğlum. Aferin lan sana Ahmet.
Abi olduğu kadar.
Ahmet canın dolmaz.
Acık, acık can doldurun.
Bekle arada mermi şey olsun.
Oh. Dikkat.
Abi canın dolmasını bekliyorum. Canın dolmasını bekliyorum. Ahmet çok iyisin. Devam et kardeşim.
Güzel dövdün.
Abi bak bizim bölge bitti şimdi. Heh, rakip bölgeyi ele geçir.
Ha.
Ahmet sen orayı tara kardeşim.
Olsan şunu bir indirelim.
Bunlar fena geliyor.
El Primo geldi.
Bunlar fena.
El Primo geldi.
Şimdi Ahmet ultisini kullanacak. Helal lan Ahmet. Süpersin.
Abi yardım.
Devam abi. Devam abi. Kaan abi onu sokturmamaya çalışalım. Adamların El Primo'su güzel oynuyor. Benim gibi değil.
Mo.
Ben bir gideyim şu tarafa doğru ya. Abi siz onları bir rahatsız edin. Ben burada takılayım biraz. Abi adamlar bizden önde.
Oyun çok ortada.
Ahmet öldürmen lazım onları. Yoksa kazanamayız Ahmet.
Abi uzaktan uzaktan sıkıyor.
Kaan abi sen burada kal, ben gidiyorum rahatsız etme.
Tamam tamam kalıyorum rahatsız et.
Ahmet çok güzel. Ahmet çok güzel. Kaan abi neredeyse öne geçmek üzereyiz.
Yardım et ya.
Lan oğlum kıl payı kaçırdık ya. Vallahi yine kıl payı ya. Ya abi 99'a 100 ne ya?
Ya. <laughs>
Yok abi. Evet.
Kaybettiğimiz olaya bak ya. Çok kötü.
Yıldız oyuncu Ahmet. Ya ikidir böyle oldu. Gerçekten olamayacak şeyler yaşadık bugün.
Abi 70.000 hasar, 70.000.
Ahmet çok iyisin ama olmuyor.
Ben ne
Kaan'ın karakteri belki değiştirmesi lazım. Seninle alakası yoktur. Kaan da çok tankistan.
Hayır, ne alakası var?
Sen çok tankistansın. Çok şey yapmıyorsun oğlum. Vuruş yapmıyorsun. Sen de Ahmet gibi uzaktan bir şey al. Son turumuzu kazanalım abi. Hadi.
Tamam peki uzaktan. Bu uzaktan iyi mi?
Bakayım.
Bu.
Yok, o yakından saldırıyor.
Peki bu uzaktan iyi mi?
Shelly'yi al. Shelly'yi al mesela.
Bu uzaktan iyi mi?
O support. Uzaktan vuruyor. İstiyorsan can da basıyor. Ultisi can basıyor bize.
Aa, o zaman bu.
O, olur olur olur. Al al al. İkiniz alabiliyorsunuz aynı karakteri. Al.
Aldım.
Ready'le.
Hayır.
Eyvah.
Almıyor diyor aynı savaşçı. Ha, ben de anlamadım.
Rakip alıyor. Kostüm farkı olabilir mi?
Bu. Bu.
Nito ya. O da uzaktan saldırıyor. Al istiyorsan.
Tamam hadi bunu aldım.
Evet arkadaşlar, en sonunda Kaan abim seçtiği için devam edebiliyoruz. Teşekkür ediyoruz Kaan abi.
Değiştirtiyorsun karakterimi.
<laughs>
O bu kadar mainlemiştim ben onu.
Diğerlerini de mainlersin. Bir tane karakter öğrenip oynamak ne oğlum? Bir sürü karakter deniyoruz burada.
Hadi bakalım.
Haydi. Ahmet iyi şeyler bekliyorum senden. Rakip bu arada abi efsane bir kadro.
Ay,
Hepsi uzaktan çakıyor, haberiniz olsun. İyi başladığımız gün iyi bitsin hadi gençler. Güzel Ahmet, çok güzel. Ahmet çok güzel.
bu karşıdaki benden daha güçlü. Lois.
Lan hadi lan öl. Lan adama bak. Abi uzaktan sık, aşağıdakine sık, canı yok ha.
Abi zaten sıkıyorum.
Evet arkadaşlar şu anda 24.
Lan nereye attım?
Rakip bizim tarafa kadar geldi adamlar. Ben şu tarafa hemen gidiyorum, orayı topluyorum abi, siz devam edin. Ben şunu bir öldüreyim oh. Tamam güzel.
Tamam.
Aşağı sizde, yukarısı bende. Aşağı sizde, yukarısı bende. Ahmet gelenleri tara, belli yerleri. Ahmet tara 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 tara.
Bura tamam.
Aferin Ahmet, süpersin.
Oh.
Süpersin. Gelin abi, o taraf tamamsa buraya gelin. Çok iyi, çok iyi. Oynattırmadınız lan adamları, harikasınız. Lan beklediğim performans bu işte ya.
Ayıyı da saldım üzerlerine.
Beklediğim performans sizden bu ya. Oğlum adamı oynattırmıyorsunuz. Lan işte bu be, işte bu be. Adamsınız ha. Daha bak,
Oh
Helalsiniz
vurmama gerek kalmadı.
be.
abi.
%37 nedir oğlum? Fena fark atmışız ha burada da. Evet arkadaşlar.
Evet.
Geldik bugünkü videomuzun sonuna. Herkes çok iyi vurmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık abi. Ahmet de
Ben bu karakteri sevdim bu arada. Çok iyi.
Nita bayağı iyi aynen. Seveceğini biliyordum zaten. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 3. bölümünde karşılarınızdaydım ve bugün El Primo'yu denedim. Taş gibi karakter, ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir benim oynamamı. Bu arada karakterlerle ilgili bilmediğimiz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın abi.